Ee, selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni girişimiz bu. Selamünaleyküm arkadaşlar. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün demiştim zaten geçen videoda kardeşimle Brawl Stars çekeceğim. Diyelim işte çok bir şey yok. Ee, bu kadar. Şimdi hazır verdiniz.
Tamam. Bir dakika, karakter değiştirmeyi unuttum.
Ben de bir karakter değiştireyim. Gerçi yok yok. Karakter değiştirmiyorum. Bakayım şöyle. Böyle iyi bence.
Ben iki saat karakter değiştirmeyle uğraşabilirim. Uğraşmayacağım ama. Bir dakika, al Jackie'yi. Bas hazıra.
Her neyse hadi, hadi oynayalım. Birbirimizi Deniz uzaklaşma uzaklaşma gel.
Arkadaşlar ben kendi hesabımda olsam... E...
Çok uzaklaşıyor gidiyor, beş kilometre öteden konuşuyor ya.
<laughs> Arkadaşlar ben kendi hesabımdan oynasam en sevdiğim karakterlerimden alırdım.
Hadi oyna. Abi niye bu kadar?
Ama kendi hesabımdan oynamıyorum.
Niye bu kadar donuyor?
Ben de bilmiyorum.
İnternet de kötü değil.
Anam! Cistan beni öldürüyordu.
Jesse kesmiş.
Çünkü internet kötü.
Yo aslında internet kötü değil. Bizim internet kötü değil ama çalışma yapıyorlarmış internette. Bir hafta daha böyleyim galiba. Allah Frank ulti. Aa! Hızlı da yürüyemiyorum ha. Her neyse.
Ben de hızlı yürüyemiyorum.
Niye hızlı yürüyemiyorum? Dur, dur, aksesuar değiştireyim. İzleyelim bakalım ne yapıyor. Deniz internet sorunları çekiyor. Bak o Frank'i kes, o Frank'i kes. Korkma korkma, seni öldüremez, merak etme. Sen oğlum altı iki yedi seni öldüremez seni. Bir aksesuar.
Sonra gittik gaza. Bari, bari beni öldürmeden gaza gitseydi. Daha güzel olmaz mıydı?
<laughs> Aynen, aynen.
Bence, bence yüklere dalırdım.
Şimdi şu Brock'tan başlayalım. Gel buraya kuçu kuçu. Allah öldürüyor lan kuçu kuçu dedim de. Sen de öyle hadi. Hadi bak beni seviyorsan öl. Hadi.
Tamam Emzi gel. Gel, gel, gel küçük. Gel öldür beni, öldür. Hadi hadi bak.
Brawl Pass'tekileri açmayacağım arkadaşlar. otuz, otuzuncu kademeye gelince hepsini birden açacağım ve loot çıkacağım.
Tamam güzel, ben de öldüm.
Loot çıkacağım mı? Loot çıkartmaya çalışacağım.
<laughs>
Şey değil de.
Senin için öldüm abi. Hani.
Başka ne alabilirim? Dur lan bir ve bir atalım.
Biz niye dostluk maçının amacında kullanmıyoruz ki? Dostluk maçı. Aynı işte dost olalım biz. Tamam mı? Dostluk maçı.
Evet.
Ama bütün yükleri bana sal. <laughs> Şaka yapıyorum. Yük al. İyi, Deniz hiç yük almadan benim yanıma gel.
Sen neredesin?
Ulti dolduralım birbirimizden. Gel kız. Gördüm seni lan, bir dur. Dur. Bir ulti doldurayım.
Girme girme.
Tamam doldu.
Ulti dolduracağım.
Git. Oğlum senin ultin beni mahveder.
Bekle.
Kafama ayı atacak. Hadi çabuk çabuk. Ölmem merak etme.
Tamam.
Şimdi istediğin gibi yük al. Umurumda da değilsin. Ben alıyorum hepsini. <laughs> Lan vurma. Keserim ha. Dostluk maçı işte ya. Dostluk maçı. Kesmeyelim. Sonra ağlıyorsun bana. Diyorsun ki abi niye kestin beni? <laughs> Sen bana vuruyorsun. Her neyse. Şimdi şuradaki kutuları alalım. Kaç yük olduğumu onu söylemeyeceğim.
Abi neden?
Bakma.
Abi neden çoğu zamandır sen benimle bir video çekmiyorsun?
Çünkü video atacak zamanım yok. Her gün Roblox, Roblox, Roblox yaptım.
<laughs>
Video çekemiyorum ki. Her gün yeni event geliyor. Her gün o eventleri yap. Ne bileyim. Robux harcama. Bu arada sen çok iyi.
Robux'un yok ki zaten.
Yok evet. Ama benim karakterimi seviyorum. Robux'a da ihtiyacım yok şu anda.
Benim de.
Olsa alırdım yani. Lan dur bak tek atarım ha.
Ben kare... Tamam.
Git git tek atarım.
Git.
Hadi bak acıdım sana, al onları hadi. Ezik seni, hadi al onları. Lan dur, gaza ölme, gaza ölme, hayır. Bak gaza ölme.
Evet çok. Birinci tabii.
Birinci niye ol? Olayım. Oh.
Canım istedi. Birinci olmam gerek.
Niye gaza gittin?
<laughs>
Öksürmüyor bu, öksürmüyor. <laughs> Başka bir şey yapıyor. İsmini söylemek istemiyorum. Gaza ölme. Beraber dönelim, oyunlar oynayalım, kovalamaç oynayalım. Bir şey yapalım. Hadi ama hadi çabuk. İki saat karakteri değiştirmekle uğraşma hadi. Cidden bu karakterimi seçtim. Her neyse maçta görürsünüz siz de.
Çık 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 çık. Baba.
Deniz sus. <laughs> Sus.
Ben yine aynı yerde doğdum.
Gel dönelim hadi gel dönelim. Gel gel dönelim. Oley.
Lan yapma. Niye yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Oğlum nereye gidiyorsun? Ayaklandı bu kız.
Zaten ayağım var.
Bir saniye git bak. Gidin. Git git. Arkadaşlar yani varsın yani yani çok güzel videolar çekiyor. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar yani bir oha, oha nereden bildin lan yerimi? Al. <laughs>
Ya ulti niye çıkıyorsun sen?
Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olup ya, konuşamadım.
Bekleyin.
Heh. Deniz gitme.
Benim sabundan kabuğum var.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Sabundan kabuğum var benim.
Ne alaka?
Ne bileyim. Sabundan kabuğum var benim.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz bir like atıp bir de abone olabilirsiniz. İsterseniz de yorum yazabilirsiniz. Yorumları cidden okumaya çalışıyorum. Benden bana diyeceğim. Güven bana. Bu ne? Galeri. YouTube, YouTube kalsın.
Neyse boş ver.
Hadi.
Bay bay.
Son bir iki maç daha atalım. Bye bye mı?
Bye bye.
Kime bye bye dedin lan?
Arkadaşlar. <laughs>
Video kapatmıyorum ki. Bir iki maç daha oynayak daha. Bir mi alsam? Şöyle nani nani. Ne yapıyorsun?
Baş belası çekirdek.
Çabuk çabuk. Mini game de oynayacağız. Arkadaşlar şöyle bu... Deniz sus bir saniye.
Arkadaşlar.
Sözümü bölme.
Tamam.
Sözümü bölmeye ne kadar meraklısın ya.
<laughs>
Cihahaha ne demek?
Ne bileyim.
Cihahaha. <laughs> Dur lan öldürmeyeceğim lan öldürmeyeceğim. <laughs>
Sen beni Shelly'yken iki kez öldürmüştün.
İyi hadi tamam tekrar tekrar. Bak video çok boş olmasın hadi. Hadi çok boş olmasın video hadi hazır çek.
Sen Shelly'yken neden bu kadar güçlüsün?
Yo çok da güçlü değilim. Bul beni keserdi mesela. Deniz orada sesin duyulmuyor. Çok kötü bir ses çıkıyor.
Ne bileyim.
O iki kutu da benim. <laughs> Troll troll. <laughs>
Senin ağzı aa senin aa.
Deniz sus. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar. Yani
Yeah, işte bu. Şöyle.
şu de.
Şöyle değil, pardon, şöyle.
Hemen şöyle olacak. Ağzına.
Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz, yorum yazabilirsiniz.
Bye bye.
Bay bay değil oğlum. Sen bir daha video, sen YouTuber olamazsın büyüyünce. Sen YouTuber olamazsın. Sen YouTuber olmaz.
Yani arkadaşlar görüşmeyiz.
Da
Görüşmeyiz.
<laughs>
Görüşmeyiz.
Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Like atıp abone olursanız teşekkür, teşekkür ederim. Nereden çıktı? Çok sevinirim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.